Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda kendimize ait bir title bar'ın nasıl oluşturulabileceğini, yani custom title bar nasıl oluşturulur bunu görmüştük. Şimdi bu videomuzda da ilk olarak giriş yap ekranı tasarlayacağız. Diğer videomuzda da kaydol ekranı tasarlayıp basit bir giriş sistemi yapıp uygulamamızın tasarım aşamasını bitireceğiz. Tabi bunlar e, herhangi bir Firebase işlemi olmayacak. Biz direkt burada bloklarla kısa bir işlem yapacağız. O şekilde giriş ve kaydolma işlemini yapacağız. Siz benim diğer videolarımı izleyerek, yani giriş yapmak ve kaydolmak için Firebase Database veyahut da Firebase Authentication'ın nasıl kullanılacağını görerek kendinize bir giriş sayfası oluşturabilirsiniz. Şimdi biz burada sadece tasarım yapacağız. Dilerseniz başlayalım. Şimdi ben şöyle bir düzenlemeyle başlamak istiyorum. Giriş yap sayfası olacağı için burası. Burada title bar'ın gözükmesine biz, e, gerek yok. O yüzden buradaki title bar'ın visible'ını kapatıyorum. Şimdi ben aşağıdaki giriş yap ve kaydol butonlarının stroke değerlerini içine aldım. Yani bunları artık bir dolguyla, yani iç renkle doldurdum. Siz de bu şekilde yeniden güncelleme yapabilirsiniz. Dışarıda olduğunda bütünlüğü bozuyor birazdan yapacağımız tasarımla. O yüzden rengi içine aldım. Şimdi bunların şöyle bir padding yazan kısımların hepsini sıfırlayalım. İlk olarak kaydol butonunu yapalım. Şöyle. Daha sonra da pardon giriş yapı yaptık. Şimdi kaydolu yapacağız. Şurada kaydolun dışındaki butonu seçiyorum ve de padding yazan kısımların hepsini sıfırlıyorum. Bunu yapma sebebim e, kenarlarında herhangi bir içeriye doğru olan boşluk bulunmasın. Yazımız her türlü cihazda da aynı boyutta gözüksün. Yani böyle kesik gibi veyahut da yarım bir şekilde gözükmesin. Şimdi yukarıda biliyorsunuz ki bizim bir dikey yerleşimimiz vardı. Ben bunun içine giriş yapı ilk olarak bir taşıyacağım. Ve bunun hizalamasını center olarak ayarlamam gerekiyor şu şekilde. Kaydolu da yine bir e, dikey yerleşimin içine atacağız. O yüzden sol taraftaki menüden layout, buradan general yani genele gelip bir adet dikey hizalamayı yani vertical arrangement'ı buraya yerleştiriyorum. Düzenimizi de buraya koyduğumuza göre şimdi kaydolma butonunu bunun içine taşıyabiliriz. Alttaki horizontal arrangement'ı artık siliyorum. Şuradaki ikinci olan yani ikinci dikey yerleşimimizi hem genişlik olarak hem de yükseklik olarak full olarak ayarlıyorum. Yatayda merkeze, dikeyde merkeze hizalıyorum. Şu şekilde ikisi de gayet uyumlu. Şimdi alttakinin visible'ını kapatalım ve alttaki visible'ı kapalı olan yerleşimin ismini değiştirelim. Buna E, kaydol ekranı olsun. Şimdi şu şekilde yapacağız. Yeni ekranlar açmak yerine bir ekranda iki üç ekranı iç içe kullanacağız. Yani virtual screen, sanal bir ekran oluşturacağız. O yüzden buraya kaydol ekranı diyorum ve üstteki giriş yapımı bulunduğu yerleşimi seçip buraya da giriş ekranı yapıyorum. Gayet güzel. Şöyle bir bakalım. Giriş ekranı, kaydol ekranı. Şimdi bu giriş yap butonumuzu buraya göre biraz ayarlayacağız. Bunun bir genişliğini arttıralım. yüzde elli civarında yapalım. Şöyle yüzde elli gayet güzel oldu. Şimdi şöyle bir tasarım yapacağız. Biz giriş yapacağında kullanıcı ya e-postasını ya da kullanıcı adını girecek. Altına da şifresini girmek zorunda. Basit bir e, giriş alanı oluşturacağız. Bunun için text box kullanacağız. Ancak text box'ın da bazı e, eklemelerini yaparak, farklı component'ları kullanarak daha güzel bir hale getireceğiz onu. Şimdi ilk olarak giriş yaptan başlayalım. Şöyle user interface'e geliyorum ve buradan iki adet text box alacağım. Birisi kullanıcı adı veya e-posta, diğeri de şifre için. Sol taraftaki layout kısmından genele geliyorum ve buradan da bir adet card view. Bunu buraya ekliyorum. Şöyle bunu bunun içerisine yerleştiriyorum. Tekrar bir adet daha card view alıyorum. Bunu da şunun içerisine yerleştirdim. Gayet güzel. Şimdi buradaki card view'ların bir genişlik değeri olması gerekiyor. Bu genişlik değerini yetmiş beş olarak verebiliriz. Yine alttaki için de yetmiş beş değerini verebilirim. Şu şekilde. Card view'ların hizalamalarını merkez olarak ayarlayacağım. Şunu da merkez olarak ayarlıyorum. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi bunların içerisine iki adet de label atacağım sol taraflarına. Neden bunu atacağım? Hemen ondan bahsedeyim. Çünkü bunun içerisine biz e, ikon da yerleştireceğiz. İkonla daha güzel bir arayüz oluşturacağız. Ama bunu yapmadan önce Card View'un içerisine bir adet horizontal arrangement atmamız gerekiyordu. Onu unuttuk. Hemen onu bir taşıyalım şöyle. Evet, gayet güzel. Şimdi text box'ı şuradaki label'ımızı da bunun içerisine taşıdık. Şuradaki horizontal arrangement'ın hem yüksekliğini hem de genişliğini full yapıyorum. Hizalamayı merkeze alıyorum. Card View birin şu anda tıklanabilir bir özelliği var. İçerisindeki bulunan bu horizontal arrangement bunu önleyecek. Bunun da önlemesi için şuradaki padding yazan kısımları sıfırlamamız gerekiyor. Şöyle sıfır yapıyorum. Şurayı da sıfır yapıyorum. Burayı da sıfır yapıp enter diyorum. Şimdi corner radius'u on bir olarak ayarlayalım. Aşağıdaki butonumuzun da öyle. Elevation yani yükseklik kısmını ise sıfır olarak ayarlayacağız bu butonun. Butonun yüksekliğini sıfır olarak ayarladığımızda arka plan rengini de değiştirmemiz gerekiyor. Dilerseniz beyaz kalabilir veyahut da beyaz kalmasın diyorsanız da bizim bildiğimiz arka plan rengini yaparsanız zaten Card View'un bir özelliği olmaz. O yüzden bir tık açısını açığını yapabiliriz şu şekilde. Veya içindeki bir hint olur. Bu hintin mesela bakın hint for text box iki yazıyor. Bunun rengini de gri şeklinde ayarlarsanız gözükmesi için beyaz bırakabilirsiniz. Dilerseniz biz bir beyaz bırakalım. Sonrasında hoşumuza gitmezse rengini değiştirebiliriz. Şu şekilde background color'ı beyaz olsun buradaki card view'un.
Şimdi bu card view'ın içerisindeki horizontal arrangement'ı sağ tık yapıyorum ve kopyala diyorum. Aşağıdaki text box'ı şuradan delete yani silme işlemini yapıp card view'u seçip sağ tık yapıyorum ve de paste inside yani içine yapıştır diyorum. Üstteki e, çalışmamız aşağıya da otomatik olarak yapıştırılmış oldu. Şimdi şuraya kullanıcı adını girecek. O yüzden hint yazan kısımda şöyle bir kullanıcı adınızı yazalım veya kullanıcı adı yazalım. Gayet güzel. Hint yazan kısmı bunu yazdıktan sonra da hint color'ını değiştirmemiz gerekiyor. Biz şöyle bir gri kullanabiliriz. Şu tarzda. Set diyorum. Alttakine geliyorum. Bunun da e, şifre olduğunu belirtmek için şöyle ş'sini büyük yazalım. Şifre olarak değiştiriyorum ve hint color'ını şuradan kahverengi olarak ayarlıyorum. Gayet güzel. Şimdi bunları ayarladık. E, nasıl gözükeceğine dilerseniz bir bakalım. E, ben emülatörü çalıştırayım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda emülatörümüzü başlattım ve uygulamamızın üstünde bulunan text box gayet güzel bir şekilde konumlandırılmış. Şimdi aşağıdaki giriş yap butonu biraz benim gözüme çarptı. Bunun yüksekliğini değiştirelim şuradan. Mesela sekiz olarak ayarlayabiliriz. Çok abartılı olursa da biraz azaltabiliriz. Burayı altıya düşürelim mesela. altıda nasıl bir görünüm oluşacak? Evet, altı gayet ideal, gayet güzel oldu. Şimdi yukarıdaki kullanıcı adı yazan text box'ımızın gördüğünüz gibi altında bir pembelik var. Alttakinde de yine aynı şekilde bu pembelik var. Biz bunu nasıl kaldıracağız? Hemen ondan da bahsedeyim. Bunun kaldırılmasının yöntemi şöyle seçelim biz üsttekini. Şunu. Burada bizim bir background color, yani bu text box'ın bir arka plan rengi olması gerekiyor. En başta bakın background color adlı bir alan var. Burayı tıklıyoruz ve buradan beyazı seçeceğiz. Beyazı neden seçiyoruz? Çünkü arka taraftaki bu card view'un rengi de beyaz olduğu için ikili uyum olsun. Şimdi ben bunu onayladıktan sonra bakın gördüğünüz gibi üsttekinin altındaki pembe çizgi yok oldu ve gayet güzel bir e, görünüm ortaya çıktı. Şimdi gayet güzel bir şekilde buraya yazımızı yazabiliyoruz. Aynı işlemi bir de şuradaki şifre butonu için yapacağız. Text box için yapacağız. Aşağıdaki text box'ı seçiyoruz. Background color kısmına gelip tıklıyoruz ve buradan da sol taraftaki menüden white'ı seçip set diyoruz. Şimdi bir de buna bakalım nasıl gözükecek. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi üsttekinin bir özelliklerine bakalım. on bire sıfır, alttaki için de yine aynı işlemleri yapacağız. Şu alttaki card view'u seçiyorum. Şunların her biri sıfır olacak. Çünkü padding bulunmuyordu. Şöyle bu da sıfır. Bu da sıfır. on bire elevation yani yükseklik de sıfırdı. Şöyle yaptığımızda üsttekiyle gördüğünüz gibi aynı görünüme sahip bir e, alan oluşturmuş olduk. Şimdi buradaki baştaki text for level beş ve text for level beş yazan iki farklı level'ımız var. Biri level beş, bir de level beş kopyası. Bunlara ne yapacağız? Bunlara da ikon yerleştireceğiz. Bu ikonları Material Icons'tan alacağız. Şöyle hemen seçiyorum. Bakın şuradan font typeface'ini değiştireceğiz. Material Icons olarak burayı değiştiriyorum. Alttaki için de yine Material Icons olarak ayarlama yapacağız. Şimdi kullanıcı adı dediği için bizim buraya bir profil veyahut da account dediğimiz işlemin girilmesi gerekiyor. Biz bir account yazalım. Çıkan herhangi birini seçebiliriz.
Manage Accounts var. Hesap yöneticisi. Şöyle bir daha bakalım. Evet. Account Box var. Bakın burada gördüğünüz gibi kullanıcı kutusu, yani kutu içerisinde bir kullanıcı ikonu var. Hemen ben bunu kopyalıyorum şuradan. Ve kodulara geri dönüp şuradaki üstteki bulunan e, level beşin text'ini şu şekilde ayarlıyorum. Bakalım gelecek mi buraya? Bazı ikonlar biliyorsunuz ki gelmiyor. Ki bu geldi. Şimdi buradan font size'ımızı arttıralım. Mesela otuz beş yapabiliriz. Bir bakalım nasıl gözükecek otuz beş. otuz beş gayet güzel oldu gibime geldi benim. Şuradaki e, text box'ın genişliğini full yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi bunu en sola almış olduk bu sayede. Ama şuraya çok yakın bu. Bunu nasıl yapabiliriz? Dilerseniz bir space alıp buraya taşıyabilirsiniz. Ya da hemen bu bizim ikonumuzun text kısmına gelip şöyle en başa bir adet boşluk bırakıp en sonuna gelip de yine bir adet boşluk bırakırsanız ve de enter derseniz otomatikman o ara açılacaktır. Bakın gördüğünüz gibi burada aramız açıldı. Şimdi buraya kullanıcı bir şey yazdığında gördüğünüz gibi artık daha aralıklı bir yerden yazıyor. Siz sondakini şöyle silip e, sadece başa da yerleştirebilirsiniz. Biz bu şekilde kullanalım. Şimdi bunun bir color'ını değiştirelim. Yani rengini değiştirelim. Text color'ını şuradan tıklıyorum. Ve de projemizin renklerinden olan, aynı zamanda arka plan rengi olan şu koyu maviyi seçiyorum. Bunu seçme nedenim arka ile bir e, geçiş, yani bir e, uyum olmasını sağlamak. Şimdi aşağıdaki şifre kısmına da şöyle kullanacağız. Ben buraya lock, yani kilit ismini kullanacağım. Bunu siz Material Icons'ın kendi sitesine girip, yani Google'a direkt Material Icons şuradaki gibi yazarsanız karşınıza site çıkacaktır. Şimdi lock kullanacağım. Lock kilit demek, zaten buraya da geldi. Hemen şuradakinin genişliğini full yapıyorum. Bunun font size'ını otuz beş olarak ayarlayalım. Şöyle. Ve üstte de yaptığımız gibi başına bir adet boşluk bırakalım. Şunun background color'ını üstteki gibi yine ayarlama yapacağız. Şu şekilde arka plan rengimize göre uyumlu bir e, ikon seçimi yapmış olduk. Gayet güzel. Evet, bunların dilerseniz e, font size'ını değiştirebilirsiniz. Mesela on dörtten on beşe çıkarabilirsiniz. Yine aynı şekilde alttaki text box'ın da font size'ını on beşe çıkarabiliriz. Şöyle bir daha güncellensin. Bakın şu anda kullanıcı adım ben şu şekilde yazıyorum. Şifreyi de bu şekilde aşağıya girebiliyorum. Gayet güzel oldu bu ikisi ve uyumlu oldular gördüğünüz gibi. Dilerseniz bunların giriş tipini de değiştirebilirsiniz. Mesela aşağıdaki bakın input type, yani giriş tipi ne olacak alttaki için password, yani şifre. Yalnız bunda password'ü seçerseniz şuradaki şifre yazısının fontu değişecek. Bakın biraz daha değişik bir e, hale aldı ama yazdığınız her şey de gizleniyor anında. Böyle bir özelliği var. Ama biz burada şimdilik normal'ı kullanacağız. Çünkü e, genel olarak biz uyumu yakalamaya çalışıyoruz. Bizim amacımız direkt uygulamayı tasarlamak değil, arayüzü tasarlamak. Şimdi bu şekilde yaptık diyelim. Burası bir giriş sayfamız oldu. Bunu da artık space'lerle biraz daha güzel hale getirebiliriz. Mesela giriş yapla şu üstte bulunan şifre card view'un hemen arasına bir e, space atıyorum ve burayı beş olarak ayarlıyorum yüksekliğini. Yine aynı şekilde bir adet space alıp şu ikisinin arasına yerleştiriyorum. Yükseklik iki olsun veya üç olsun. Evet, gördüğünüz gibi üç bu şekilde, ikiye düşürelim. Bakalım iki de nasıl olacak? Çok da açık olmasın. Evet, iki daha güzel oldu. Şimdi bunun üzerine bir adet daha üzerine bir adet daha space atıyorum. Yüksekliğini bunun beş yapacağım. Yani şu giriş yapla card view arasında bulunan yükseklik gibi. Bunun üstüne de bir adet e, image yerleştiriyorum. Bunu yapma nedenim sayfanın çok sade kalması. Dilerse kullanıcı buradan e, kaydolduğunda resim de seçebilir. Ama biz uygulamamızın direkt ikonunu gösterebiliriz. Veyahut da herhangi ayrı bir ikonu burada gösterebiliriz. Ben daha önceden bir adet e, ikon yüklemiştim. Şöyle göstereyim. Bakın, bu benim kare kod tarayıcımın ikonu. Hemen ben bunu kullanacağım hızlı bir şekilde. Siz kendi uygulamanız neyse ona göre buraya ikonunuzu yerleştirirsiniz. Tabi arka plan renklerine göre de bunu uyumlu seçmeye dikkat edin. Şimdi biz ikonumuzu yerleştirdik. İkonumuz bu şekilde gözüküyor. Buna bir genişlik değeri verebiliriz. Mesela yüzde elli değerinde bir genişlik değeri olsun. Ve ben bunu yüzde elliye ayarladığımda bu şekilde oluyor. Biraz büyük oldu. otuz beşe düşürelim bakalım. otuz beş gayet güzel. Artık hangi telefona, hangi cihaza geçersek geçelim, bu bizim genişlik değerimiz otuz beş olarak kalacak. Yüksekliğini de değiştirebiliriz. Mesela otuz beş ise ben yüksekliğini yirmi verebilirim burada. Bakın şu şekilde bir görünüm oluştu. Şimdi şu aradaki e, space'i dilerseniz beşten biraz daha arttıralım. sekiz civarında yapalım. Çünkü o yukarıda duracak. Gayet güzel oldu şu anda. Yukarıda ikonumuz var. Altında kullanıcı adı, şifre. E, yine boşluğumuz var ve giriş yap butonumuz burada mevcut. Tabi e, bloklardan dolayı böyle bir e, işlem yaptı. Çünkü daha öncesinden ayarlamıştım. Şöyle visible yapalım title bar'ı. Şimdi visible'ını kapatalım. Düzelecektir o. Evet. Şimdi bu butonumuzun ismini değiştirmişim ben. Giriş butonu diye. Siz de bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi bu butonumuzun altına da bir adet label yerleştireceğiz. Bu label'da koyma nedenimiz nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Eğer ki kullanıcının hesabı yoksa da hesap oluşturması gerekiyor. Onun için de hesap oluşturma. Yani şurada az önce koymuştuk biliyorsunuz ki kaydolma ekranına geçiş yapması gerekiyor. Bu işlemi yapacağız. Şimdi bunun font size'ını on üç olarak ayarlayalım. Çok da küçük tutmayalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Ee, buradan ne yapacağız? Fontunu bold olarak ayarlayacağız. Rengini beyaz olarak atayalım. Şöyle white olsun. Bir bakalım nasıl olacak. Text for label altı gayet güzel. Şöyle yapacağız. Hesabınız yok mu? Soru işaretinden sonra kaydol yazacağım. Şu şekilde. Sonuna herhangi bir noktalama işareti koymanıza gerek yok. Genelde noktalama işareti koymazlar sonuna. Bunun da tıklanabilir bir özelliği olması gerekiyor. O yüzden clickable'ı şuradan açıyorum. Bakın şimdi bunu da göstereceğim. Üzerine bastığımda bakın şurada bir e, tıkladığımızın izi belli oluyor. Yani bu tıklanabilir olduğunu gösteriyor bize. Gayet güzel. Şimdi bunun adını da hemen değiştirelim buradan.
Bunun ismi e, kayıt label olsun. Yani kaydolma ekranının açma label olsun. K Y T label yazıyorum. Tamam diyorum. Rename diyorum, yani tekrardan adlandırıyorum. Gayet güzel. Ama şöyle bir sorunumuz var. Giriş yap butonuna bu çok yakın. Bunu biraz daha aşağıya almamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Yine space kullanacağız. Layout'tan genele geliyorum. Ve buradan bir adet space alıp şöyle şu araya yerleştiriyorum. Evet, gayet güzel. Tabii bunun bir yükseklik değeri yok. Hemen onu ayarlayalım. Ee, card view'lar arasına iki vermiştik. Buna da iki verebiliriz. Şöyle bir bakalım nasıl gözükecek. Evet, gördüğünüz gibi hesabınız yok mu? Kaydol. Gayet güzel oldu. Renk olarak da ikonumuz tuttu şu anki arayüzün rengine. Siz de buna göre dikkat ederek kendinize renk seçimi yaparsanız gayet güzel bir uygulama yapabilirsiniz. Şimdi giriş sayfamız bu kadar. E, dilerseniz şurayı biraz daha yükseltebiliriz. Yani biraz daha açabiliriz. sekizde. Buraya on beş yapalım. Bakalım nasıl olacak. Çünkü ikonumuz çok yakın duruyor aşağıya. Evet, gayet güzel oldu şimdi. Kullanıcı adımız, şifremiz, e, giriş yap, hesabınız yok mu, kaydol. Gayet sade bir e, ama yine de renk uyumuyla ve düzenle ilgi çeken bir giriş sayfası yapmış olduk. Yani düz direkt text box atıp da e, içine hint verip kullanıcı adı şifre deyip geçmedik. Bu şekilde daha güzel bir tasarım yapmış olduk. Şimdi diğer videomuzda da kaydolma e, yerleşiminin nasıl yapılacağını göreceğiz. Ondan sonra da basit bir kayıt giriş sistemi yapacağız. Burada bloklarla direkt uygulamamızın giriş, girme işlemini yapacağız. Ardından da bu serimizi bitireceğiz. Yeni uygulama, yeni videolara devam edeceğiz diyorum. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.